Vakit kaybetmeyelim çünkü sadece bir saatimiz var.
Tamam.
Çocuklarda uykuyla ilgili de çok soru alıyoruz. Uyku problemleri ile ilgili, işte kabuslarla gece terörü, uyku, uyurgezerlikle ilgili. Ben öncelikle şeyi söylemek istiyorum. Çocuklarla erişkinlerin uyku özellikleri farklıdır. Tabii yani bir yeni doğan bebekle, okul öncesi bir çocukla, ergenle erişkinin uykusu çok farklıdır. Hem uykunun toplam süresi açısından, hem gündüz uyku ihtiyacı açısından, hem de uykunun döngüsü açısından önemli farklılıklar vardır. Bir gece gündüz döngüsünün oluşması genellikle ikinci ve üçüncü aylarda oluşur. 6 aylıkta ise toplam uyku süresi 14 saattir. Bunun 11 saatini bebek gece uykusu şeklinde alır. 3 saatini de günde 2 kez uyuyarak, gündüz uyuyarak elde eder. 9 aylık olduğunda bebeklerin %80'i tüm gece uyumaya başlar. Yani gece yatıp sabah kalkacak şekilde tüm gece uyuyabilir haldedir. 1 yaşından sonra 1-4 yaş arasında gündüz uyku ihtiyacı iner ve günde bir kez uyuması çocukların yeterlidir. 5 yaşından büyük çocukların artık gündüz uykuya ihtiyacı kalmaz, gece uyumaları yeterli olur. Bu şekilde doğal seyir, genel bir genelleme yapıyoruz. Ama tabii ki farklılıklar oluyor. Annelerin bana ifade ettiği çocukların %25'inde çeşitli uyku sorunları görülebiliyor. Özellikle ben bu 0-3 yaş arasını ben anlatayım. Daha büyük yaşlarını da size sorayım isterseniz. Bu 0-3 yaş arasında bana daha çok uykuya geçişte sorun yaşadıklarını ve gece bebeklerinin çok sık uyandığını söylüyorlar. Ve ülkede bazı uykuya geçişte yanlış alışkanlıklar var. Bebeği sallamak, bebeği her defasında emzirerek uyutmaya alıştırmak. Böyle yapıldığı zaman tabii bebek kendi kendine uyuyabilir, kendi kendini sakinleştirebilir hale gelemiyor. Gece uyandığında da ya uykuya geçebilmek için sallanmak ya da beslenmek zorunda hissediyor. Ve tabii ki her uykusu bölündüğünde sakinleşebilmek için annesine ihtiyacı oluyor. Bu nedenle biz bu uyku eğitimini gündüzden vermeliyiz. Yani gündüz uyku saatlerinde bebeğimizi nasıl uyutuyorsak gece...
Yine internet problemimiz.
Heh. Duyuyor musunuz hocam? Biraz internet geldi.
Şimdi herhalde yani duyuyorum, kesildi. Yani bebeğimize bir uyku rutini oluşturmamız gerekmektedir. Bebek uyumadan önce sakin bir ortama alınmalı, sessiz ve karanlık bir ortamda bulunması, oda ısısının 24 derece olması, uyumadan önce işte beslenmiş olması ve yatağına yatırıldığında hafif, yani uykusu gelmiş ama tam uyumazken yatağına yatırılmalı. Annesi onu sakinleştirecek şekilde ninni söyleyebilir, uyumasını kolaylaştırabilir ama sallama, besleme gibi olayları yaparsa o zaman gece uyandığında da bebek aynı durumu talep edecektir ve sık sık sakinleştirilmeye ihtiyacı olacaktır. Bu nedenle hani 6. aydan sonra zaten bebeklerin gece beslenmesine de ihtiyaçları olmaz. Yani en son öğününü verdikten sonra her gün aynı saatte belli bir uyku rutinini takiben bebek yatırılırsa bu düzene alışacaktır. Bunu tabii sabırla uygulamak gerekiyor. Bugünden yarına hemen bu mümkün olmayabilir ama sabırla aynı rutin uygulandığında bebekler alışacaktır. Ben bir de şey sormak istiyorum. Bu 3-6 yaş grubunda da gene bu sefer kabus görme, gece terörü ve uyurgezerlik gibi problemleri olan çocuklar oluyor. Onların nedenleri nelerdir? Size geliyor mu bu tip hastalar?
Geliyor. Tabii şimdi uyku deyince zaten bizim özellikle psikiyatri açısından en önemli semptomlardan bir tanesi. Yani en önemli bir yemekle ve uyku arasındaki yani bireyin yemek ve uykuyla beraber olan ilişkisi üzerinden çok fazla bize bilgi verir. İlk aslında otonomik olarak yani kendini kontrol edebileceği alanlar biri uykudur, diğeri de yemektir. Ve kendi kendine yetinme, kendi kendine kalma, o tam o 0-3 yaş arasında artık anneden ayrılıp bireyselleşme dönemi dediğimiz o 1-3 yaş arasındaki dönemlerde artık bunların oturmuş olmalarını ve çocuğun kendi başına yetinebileceği bir hale gelmesini bekliyoruz. Yani bu bir eğitim süreci olarak 3 yaş, 4 yaşına kadar tamamlamasını ve kendi başına yapabilecek bir hale gelmesini isteriz. Şimdi uyku, yani o yüzden neredeyse hastalıkların böyle psikiyatrik sorunların %25'i 30'unda böyle bir uyku problemleri gözüküyor. Çocuklar için en temel dediğiniz gibi bir uyur gezerlikle uyku terörü ve kabuslar arasında gidip gelen bir süreçler var. Uyur gezerlikten başlamak istiyorum. Uyur gezerlik en sık böyle 4-8 yaş arası görüyoruz. Yani en sık gelen şikayetler aslında bizim için 4-8 yaş ve ortalama olarak böyle 15-16 yaşına doğru kendinden kaybolduğunu görebiliyoruz. Bunun içerisinde erkekler genelde daha fazladır.
Kızlara göre böyle 2-4 kat daha fazla ve uyku gecenin ilk evresinde ortaya çıkıyor böyle. Daha ilk 3-4 saat içerisinde ortaya çıkan bir durumdan bahsedebiliriz. Genelde böyle çocuklar uyanır, böyle tekrarlayıcı hareketlerde onu uyandıramazsınız, cevap vermez, etrafa gidiyor, bir şeyler yapıyor. Sonra tekrar kendiliğinden yatağa geçip ya da bir yönlendirmeyle yatağa geçip tekrar uykusuna geçer ama ertesi günde bütün bunları hatırlamaz. Sorulduğu zaman da hiçbirini hatırlamazlar genelde. Burada önemli olan hani ailelerin en azından müdahale olarak yapacakları durumlardan bir tanesi odanın etrafındaki zarar verebilecek ya da başına gelebilecek şeyleri aslında ortadan kaldırmak. İşte ne bileyim pencere, kapı gibi kilitleri dikkat etmek. Çünkü açılabiliyor. Bazen böyle evden çıkan çocuklarda da görebiliyoruz. Pencereyi açıp ya da balkon kapısını açıp bak, ses gitti galiba balkon. Ha, geldi hocam. Dediğim gibi bazen böyle şey görebiliyoruz. Yani böyle balkona çıkan ondan sonra orada yakalanan çocuklar da falan da oluyor. O yüzden o konulara dikkatli olmak ve çok paniklememek, uyandırmamaya çalışmak o çocukları. O kendiliğinden zaten uykuya geçecek. Genelde zaten yorgunluk
Olayı uzatıyor, hatta çocuk hırçınlaşabiliyor, değil mi? Hiç böyle çocuk kendinde olmadığı, uyandırma faydası yok.
zaten genelde gözleri sabit bir şekilde kalkar yürürler ve çok da öyle yanıtlamazlar. Yani etrafından gelen uyaranlar konusunda pek böyle bir uyaran alma ya da onunla etkileşime girme bir durum olmaz. Ve buradaki en önemli konu hani bu 5-15 dakika sürdüğünü bilmek ve ondan sonra bunun kaza geçirebilecek alanlarından korumak. Çünkü o dediğim gibi böyle yaşla beraber gitgide azalarak ve yavaş yavaş kaybolacak bir durum. Genelde ailesel olduğunu görüyoruz. Yani genetik altyapısının çok yüksek olan bir durumdur. %80-90 neredeyse aile fertlerinde uyku problemleri olduğunu, çocukluğunda da onlar da uyurgezerlik ya da terör, uyku terörü dediğimiz durum yaşadıklarını ya da sık sık kabus yaşadıklarını biliyoruz. O yüzden böyle uyku paterniyle ilgili genetik altyapısı olan bir durumun ve bununla aslında en temel müdahale kısmı hani çocuğu uyandırmadan tekrar yatağına yönlendirip 5-10-15 dakika yanı başında bekleyip ya da böyle zarar verebilecek durumları ortadan kaldırmak ve sakince beklemek. Yani o zaman içerisinde zaten geçeceğini bilmek o en büyük rahatlatıcı unsurlardan biri. Şimdi
Peki bu kabus için ne dersiniz? Mesela yaşam stresleri kabusu tetikler mi? Çünkü kabus daha farklı. Onu çocuklar yani sabah uyanmaya yakın görüyorlar ve hatırlıyorlar kabuslarını.
evet, zaten uykudaki kabuslarla uyku terörü arasındaki en önemli farklardan biri hatırlanması. Yani uykuda kabusların görülmesi
Hı hı.
Dediğiniz gibi sabaha doğru olur. Çocuk uyandığı zaman da böyle panikleyerek uyanabilir. Gördüğü kabusun ne olduğunu anlatabilir, ifade edebiliyor, hatırlıyor bütün bu süreci ve genelde sık gördüğümüz zamanlarda özellikle 3-6 yaş arasında en sık görülen dönemler ve yine tam böyle aslında ayrılmakla ilgili süreçler bunlar. Yani çocuğunun gelişimsel olarak büyüdüğü bir dönemde, anneden ayrıldığı bir dönemde sosyalleştiği, dikkati kendine yönelik döndüğü ve sosyal etrafına döndüğü ve anneden yavaş yavaş uzaklaşıp gittiği bir dönemden geldiği için ve uyku aslında bir yerde böyle anneden ayrılmak ve tekrar kavuşmak gibi bir durum. O yüzden çok fazla kaygıları olan çocukların, korkuları olan çocukların aslında sık sık o uykudaki kabusları gördüğünü ve o kabusların aslında neredeyse günlük hayatlarındaki arzuları, isteklerini de böyle bir ifadesini getirebiliyor bazen. O uykunun içeriğine baktığınız zaman da, kabusun içeriğine baktığınız zaman da ve bize bazen şey sinyalleri veriyor. Yani çocukta gerçekten nelerden korktuğunu aslında çok sormadan o uykuyu biraz analiz ederek oradan bilgi alabiliyoruz. Bir sürü ayrılığa dair size bilgiyi verebiliyor. Annenin hastalanmasına dair işte kendini annesiyle beraber hastanede gördüğünü, bir canavarın gelip annesini yediğini gibi böyle bir kabus gördüğünü söyleyebiliyor ve şey görüyorsunuz, yani o sağlıkla ilgili kaygılar, anneden ayrılmayla ilgili kaygılar orada ifade edilebilir. Şimdi uyku terörü biraz farklı. Uyku terörü böyle %3, %5 gibi görünen bir durum. Yine hani yaş grubu genelde böyle 5-7 yaş arasında daha sık görülür ama 1,5-2 yaş civarında daha fazla görebiliyoruz onları. Yani oradan aslında başlangıç olduğunu görüyoruz ve o da böyle gecenin ilk 1/3'ünde olur. Yani böyle daha yatarak, yattıktan bir 2-3 saat içerisinde ya da 4 saat içerisinde ortaya çıkar. Bu kabustan ayrıcı olmak için en önemli konulardan biri o. Burada çocuklar birdenbire yoğun bir korkuyla kalkarlar. Çok ciddi böyle korkmuş durumda. Çığlık atarak bazen böyle ya da kendine zarar verecek davranışlarda bulunarak ve yine de 5-15 dakika geçer ve bunu hatırlamazlar. Ertesi gün böyle bir durumun kabus gibi ne olduğunu ne bittiğini hatırlamazlar. O yüzden buradaki önemli olan şimdi o biraz daha böyle uyur gezerlikten daha vahşi bir durum gibi göründüğü için, böyle çok kaygılı bir durum göründüğü için, çünkü çocuklar böyle ciddi bir çığlık atmayla kalkarlar. Aileler biraz tedirgin olabilir ve hani farklı yanlış uygulamalar yapabilirler. Burada en önemli olan ailelerin sakin olması. Hani bu durumdaki şeylerde müdahalelerde hemen çocuğu korumaya çalışmak, uyandırmaya çalışmak, aman sakinleştirmeye çalışmak değil. Yine uyurgezerlik gibi aslında. Onun yanında olup hani biraz daha yatağa yönlendirmek ve onun geçmesini beklemek. Çünkü o durum kendiliğinden geçecek ve çok öyle tehlikeli durumlar ortaya çıkmıyor. Yani o en önemli sorunlardan bir tanesi sadece ailenin daha az kaygılı ve bu duruma yaklaşımı konusunda ve bu durumu görmeleri konusunda daha rahat davranmaları aslında iyi olacak şeylerden biri bizim açımızdan. Uykuyla ilgili böyle hani bazen organik problemler olabiliyor hocam. Onu da hani sizlerden özellikle orta yaş ve orta çocukluk diyelim, okul çocukları, onlardan sizlerden aslında ekstra alabilirim.
Okul en sık gördüklerimizden birisi de uyku apnesi. Uyku apnesi uyku sırasında çocuğun solunumunun düzensiz olması, kısa süreli duraklama olması ve daha sonra derin bir nefes alarak uyanması şeklinde oluyor. Bu sırada da terleme gibi bulgular ortaya çıkabiliyor. Bu çocukların %1'inde 3'ünde oluyor. Genellikle horlayan çocuklar arasında bu uyku apnesi daha çok görülüyor. En sık nedeni geniz eti. Yani bu bademciklerinde geniz etinin büyük olması ve bunun hava yollarında bir obstrüksiyon oluşturması ve bu nedenle de gece uyurken özellikle sırt üstü pozisyonda yatarken hava yollarında bir tıkanma ve bir nefes düzensizliği yaşama olabiliyor. Bunun dışı tabii ki böyle bir durum varsa çocuğun nefesini olumsuz etkileyen bunun kulak burun boğaz uzmanları tarafından alınması gerekiyor. Bir diğer problem de alerjik hastalıklarda da hava yollarında ödem, sekresyon çok olabiliyor. Bu alerjik nezlesi olan ya da astımı olan çocuklarda. Bunların da gece nefes almalarıyla ilgili sıkıntıları olabiliyor. Bu da uykuyu bozup bir uyku düzensizliğine yol açabiliyor. Diğer bir problem Down sendromlu çocuklarda görülüyor. Bu çocukların dili büyük olduğu için bazen tiroid problemi de Down sendromu ile birlikte oluyor. Dil geri kaçıp hava yollarını tıkayabiliyor ve uyku sırasında böyle bir solunum sisteminde bir tıkanma gerçekleştirebiliyor. Yarık damak dudak ameliyatı geçirmiş çocuklarda da uyku problemli olabiliyor. Onların tabii geçirdikleri ameliyat sonucunda hava yollarında bir darlık söz konusu olmuşsa o zaman böyle bir uyku sırasında apne problemi yaşayabiliyoruz. Bir de obez çocuklarda tabii obezite problemi varsa bu da erişkinlerde olduğu gibi çocukta da uyku apnesine yol açabiliyor. En iyisi bunların tabii kesin tanısı uyku laboratuvarında bir gece yatıp çocuğun nefesi ve satürasyonları kontrol edilerek tanı konulabiliyor. Ama çoğunluğunun geniz eti ve bademcik büyüklüğünden kaynaklandığını bilmemizde fayda var. Ben şimdi
Hatta bazen, hatta pardon böyle bazen şey de geliyor, böyle aşırı hiperaktivite gibi şikayetleriyle gelirler o çocuklar. Aslında